Samsun'un eğlence mekanlarıyla ünlü Atakum sahili iki grup arasında çıkan çatışmayla savaş alanına döndü. Silahlar peş peşe ateşlendi, çevredekiler kaçacak yer aradı efendim. Biri ağır, 6 kişinin yaralandığı o dehşet anları Star Haber farkıyla geliyor ekranınıza.
Bir anda silahlar patladı. Çevredekiler, mekandaki müşteriler panikle kaçıştı. Çatışma Samsun Atakum'da bir restoranın önünde yaşandı.
Restoran sahibiyle aralarında önceden husumet olduğu iddia edilen 6 kişilik grup önceki gece mekanın önüne geldi ve kapı önünde bekleyen bodyguard'ı yanına çağırdı.
Çatışanlar araçları kendilerine siper aldı. Yoldan geçene, gelene, gidene, kaçana dikkat etmeden rastgele ateş ettiler.
Saldırganların gözleri öylesine dönmüştü ki mekandan çıkan müşterileri dahi umursamadan peş peşe ateş ettiler.
Müşteriler ne yapacağını şaşırdı. Çığlık çığlığaydılar. Kimi masaların altına saklandı, kimi ise panikle kaçıştı. Çatışmada her iki gruptan da 6 kişi yakalandı. Polis sirenleri duyulunca taraflar kaçıştı. 6 yaralı hastaneye kaldırıldı. Kamera görüntülerini inceleyen ekipler 9 şüpheliyi gözaltına aldı. 9 şüpheliden 7'si serbest kaldı, ikisi ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tedavi altındaki yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi.